Ve doksan dakika başlıyor. Keyifli seyirler diliyor. Kan kurtardı. Şimdi Miguel Crespo yerde faul. Kırmızı kart. Kırmızı kart otuz beşinci saniye. Devamında yaşananlar. Bunu yaptı Gökhan, yine kurtardı. Serdar Dursun bıraktı. Rossi! Beşinci bu golü bu sezon yaptı, sekti top. Serdar Dursun bıraktı. Rossi vurdu. Eren'den de sanıyorum sekmiş top, evet. Doğru arkaya seken top. Crespo, Gökhan inanılmaz. İnanılmaz bir... Arkaya doğru sektirilen top. Crespo dokundu Gökhan. Pası Miguel Crespo'ya. Miguel Crespo yerden çevirdi. İşte burada Miguel Crespo'nun gerekçesiyle. Topa Serdar Dursun vuruyor ve gol! iki sıfır. Serdar Dursun ligde gol. iki sıfır. Top İrfan Can, bir çalım Eren'e. İrfan Can yerde, karar penaltı bir kez daha. İzleyelim. Eren ve İrfan Can arasında yaşananlar. Penaltı noktasını işaret etti Halil Umut Meler. Geliyor Serdar, vuruyor aynı yer. üç sıfır. dokuz. İşte bu penaltı golü Serdar'ın iki ligde de on ikinci golüne ulaşmış oldu Serdar. Ortayı yaptı içeriye. Arda bomboş kafa, Gökhan seken top Serdar ve gol! İkinci yarısında da Çaykur Rizespor al. Kafa vuruşu Arda'dan. Serdar Dutrik yapan ilk oyuncu oldu Süper Lig tarihinde. Arda Güler, Arda havalandırdı. Valencia! beş sıfır. beş sıfır oluyor. Harika bir asist yaptı gerçekten. Luis Gustavo oyunda Fenerbahçe'de. İşte Valencia'nın farkı bir çevirdi. Zayt arkada, Sangare altı sıfır. Çok güzel bıraktı. Ardından Zayt dokundu. Nazım Sangare altı sıfır. Şubat ayında on yedi yaşına bastı Arda Güler.